Tam 20 gün oldu. Hala göçük altında binlerce, belki de on binlerce ceset var. Herkes canlı olarak ailelerini istiyordu. Mukadderat bu ve yaşadığımız bu afetten dolayı insanlar şimdi ailelerini tek parça istiyorlar. Bazıları parçalanmış da olsa hiç olmazsa bir mezarına gidecek, ziyaret edecek bir yerleri olsun diyorlar. Bakar mısınız? Önce canımızı kurtardık diye kurtulanlar seviniyor. Ardından kurtulmayı bekleyenler, sonra vefat edenlere tek parça ulaşmak, sonra parçaları da olsa ulaşmak. Yani demek ki biz insanoğlu zorda kalınca en kötüsünü dahi seçmek için mücadele ediyoruz. Halbuki en iyisi varken doğru düzgün bu inşaatlar yapılmış olsaydı da başımıza bunlar gelmeseydi ya.